Başlaydı kızlarım çepe nəmidiçti <laughs> ölümle ham bize selpişinə hani nərədənam mənim qardaş dediyin nədən içyəm mən nərədən biləsən niyə durdun ki sən məni ana hər gün vuruyom quru quru qubara qarmıyom ki bilməm yaranə bədənim əriyir kimin umurunda buraxam da vücudumu kandım taşıyıb qarıb mi ritmi əcellə yarışın dur bir son göz dinləsən məni bədənim kirli mələk gələr mi dorma da qardaş qədərdə böylə yazdım ki hadi sen söyle Var mıdır bilmem mardımdan ağlayan Çoktur bilirim kuyumu da kazan Sevme kızım beni Ben bir serseriyim Esrar ve duman kokarım Ben şarkı türkü bilmem Esrar sararım Kova yaparım Sen bana diskoya gidersin Ben sokağa çıkarım Ellerini örme güzelim Cigara diye sen yatakta yatarken ben sokakta kalırım. Sen saat onda, ben şafakta kalkarım. Sen parfüm ben esrar kokarım. Randevu verme güzelim. Ben o saatte harman olmuşum. Ağlayarak harman olmuşum. doğdum gariban anamdan. 20 senem oldu bıktım hayattan. Gülmedi baktım gülmedi ustam. Çile dert kaderim be usta Kimi yaşar atı, bok gibi parası Kimi bulamaz ana ekmek parası Bu nasıl bir düzen döndürdün ya, Adam gibi adam kalmamış usta Bir sevim vardı, git vardı Garibanız usta, kimse bize bakmadı Ana baba sevgisi sokakta kaldı Bir dilim ekmeği üçe böldük ama Kimsenin rızkına bakmadı usta Satmadı kaşı dostu